Sliding menu.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kaydımızda ücretli olan bu bazı uygulamaları nasıl ücretsiz indirebileceğimize bakacağız. Bunun için bir uygulama var. Ee, şu bakın.
A Z.
Şöyle göstereyim.
Bo canlı Bula in Apo L S S Y N S Y Quick Edit R S P D T Ses Voice over Vodafone menu.
İki Bir dakika, onu bulalım da göstereceğim. Bu neredeydi ya?
Canlı Bula Apo S Y A D Google R F C B H S A T A O A T D
Şu an onu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mesela birincisi bu.
A O Downloader
İkincisi de bu. Aslında bunu kullanmanızı tavsiye ederim ama bunda tüm uygulamalar yok ama bunda tüm uygulamalar var.
A T D A O Downloader
Bu reklamlı biraz ve yavaş bir uygulama, yani böyle çok reklam çıkıyor. Biz şunu inceleyeceğiz.
Voice of A O Downloader
Bunu inceleyeceğiz. Diğer videomuzda da bunu da inceleyeceğim size.
A T D A O Downloader
Şuna girelim. Ee, şöyle indirebilirsiniz. Google'a girip A O Downloader yazın. Bakın şurada link veririm belki. İndirebilirsiniz. Burada link ver. Linkin nasıl kopyalandığını bilmiyorum.
Düğme A O Downloader
Videonun sonunda gösteririm sizlere.
Düğme A Eti A düğme E A O D düğme A düğme etiketsiz A dü düğme etiket
Burada şöyle arama kısmı var. Ama buradaki tuşlar etiketsiz. Şöyle yapalım. üç dört defa soldan sağa doğru kaydırıyoruz ve dördüncüye basıyoruz. Yani dört defa soldan sağa doğru kaydırıp dördüncüye basıyoruz.
düğ düğme
Basalım. Şimdi klavyemiz açılacak.
düğme düzenle
Bir dakika arkadaşlar. Bir yine harfleri okumuyor. Ben diğer klavyeye geçeceğim şimdi.
Voda S O on klavye seç.
Eski klavyemize.
İş, işaretli değil, işaretli değil, radyo düğmesi, Google sesle, işa,
Ee, şuydu. Şimdi buraya Ceyda yazalım örneğin. Bu Ceyda uygulamasının hem ücretlisi hem de ücretlisi var.
büyük harf F,
Biz ücretlisini alacağız.
büyük harf C, büyük harf C,
C
Jogging Games, E,
Ceyda. Bu A O Downloader bir kanaldan duydum ben, İlker Yıldızoğlu'ndan, ama Aptoide'yi kendim buldum.
C, U, List, Y,
Ee,
I, H, G, D,
Jade A.
Q, Tab, Jobs, Tab, A,
Bir dakika. Heh.
Giriş. Giriş. Klavye kapalı.
Yaratalım. Şimdi sonuçları inceleyelim.
Düğme. Düzen. Düğme. Ek. Free. Seç. Ceyda Türkçe Asistan.
Bakın bu ücretsiz olanı.
Cenker. Şimdi indir.
Bunu indirmiyoruz.
Düğme. iki dolar. C. iki dolar ve doksan dokuz sent.
Burada da fiyatı görünüyor ücretli olan.
Ceyda tam sürüm mobil.
Tam sürüm.
Düğme.
Bu buraya tıklıyoruz.
Ceyda tam sürüm.
Ceyda tam sürüm diyene. Ücretsizin, ücretsizlerin yanında şimdi indir olur ama ücretlilerin yanında olmaz.
Düğme. Ayrın. Düğme.
İçine girmeniz gerekiyor illa.
Düğme. Düğme. Bağ.
Buradan şimdi indirebileceğiz.
Reklam. Ya.
Reklam çıktı gördüğünüz üzere.
Yükle. Gu. Rek. Go. Ta.
Geçelim.
Bu. Gu. Bos. Bu. Bu. Rek. Rek. Bu. Rek. Go. Ta. C. Cenker Sisma. dört nokta dört.
Yayıncısı görünüyor falan.
on altı. iki.
Buraları geç.
Şimdi indir.
Şimdi indire basıyoruz.
Uyarı. Liste zaten indirme oldu.
Bu niye böyle diyor? Çünkü zaten ben bunu daha önce A P K'ladım ve zaten bu A P K'dan cihazınızda var demek istiyor. Ben ne yapayım? Mesela siz bunu A P K'ladınız. Ee, daha sonra yalnız e, uygulamadan çıktınız daha sonra kururum diye.
Ok düğme.
Zaten kolay. Şimdi indire bastığınızda biraz bekletecek. Bir iki, bir iki, bir on beş dakika falan bekletecek sizi. Ondan sonra şimdi ben açacağım A P K'mı. Orası gelecek. Tamam diyoruz.
Li ok düğme.
Size göstereceğim nasıl açılacağını dosyanın.
Ana sayfa ekranı. E-posta. Uygu, hat, kişiler, telefon, Google Glass, uygulama, uygulamalar, B, C, B, A, S, S, B, R, E, S, V, A, A, H, F, C, Google, D, A, Z, düz, Google Glass.
Ee, bunun için dost cihaz hafızasına gelmeniz gerekiyor. Dosyalarımla. Ee, girelim. Bir dakika arkadaşlar.
Sayfa bir iki, Galaxy Apps, Smart, I, YouTube, Play, Chrome, Harit, A, H, C, P, U, A, S, G, S, Ara, S, araçlar, klasör.
Orayı bulalım. Ha.
Klas, düzen, düzenleme, dosyalarım, klas, klasör kapalı, resimler.
Giriyoruz. Dosyalarıma giriyoruz. Şimdi cihaz hafızasına da giriyoruz.
H, C, H, klasör B, C, I, A, açma, klasör canlı mobil, klasör J Z, klasör Debra, klasör Komay O downloader açma, setting son açma, Debra, S, com N L L S, com Cenker com yardımcı G,
Buradan şu klasöre giriyoruz. Buraya giriyoruz. Ve uygulamamızı buluyoruz. Bu. Buraya tıklıyoruz.
Ceyda. Bu uygulama Ceyda.
Ve burası geldi. Sizde de burası gelecek şimdi indire basıp.
İleri düğme.
Mesela bu izinleri geçelim ileri diyerek ve kura bastık arkadaşlar.
Yükleniyor.
Bunun yüklenmesini bekletiyor, bekliyoruz. Hmm.
C yükleniyor.
Biraz uzun sürebilir. Ben size bu uygulamayı tanıtmayacağım arkadaşlar. Sadece ücretsiz uygulama için bunu gösteriyorum.
C yükleniyor.
Yani bu kolay bir uygulama. Ya da Aptoide'yi de şimdi anlatayım size. Kısa bir video olmasam biraz uzun olur.
Orada farklı bir Aptoide daha kolay. Ee, hem onda sürüm de seçebiliyorsunuz kendiniz. Hatta sistem uygulamalarını bile kendinize olanak sunuyor.
C yükleniyor.
Ayarlarına da bakacağız. Bunun ayarları yok. Ee, bu A U Downloader'ın. Buradan çıkalım biz. Zaten bildiğimiz A P K bu.
Uygulama yükler. Tamam.
Şimdi gelelim e, Aptoide uygulamasına.
Ana sayfa ekranı.
Ben bunun önce ayarlarına bakacağım.
Uygulamalar. Araç. A S. Tele. Kişiler.
Ee,
Sayfa iki iki. Google. Ceyda.
ikisi ha, A U Downloader kolay indirirsiniz ama e, Aptoide'de şöyle bir sorun oluyor.
Vodafone.
Aptoide yazıp girdiğinizde siteye, orada Aptoide yükleye basınca dosya bozuk nedense. Ee, orada şöyle yapmanız gerekiyor. Ee, Aptoide yazıp Aptoide'nin sitesine girdiğinizde arama bölümü var. Oraya Aptoide yazıp oradan Aptoide'nin en son sürümünü indirmeniz gerekiyor. Ee, çünkü Aptoide yükleye basınca oradan boz, sürüm nedense bozuk. Ee, bir önceki sürüm en son sürümden bir önceki olduğu için cihaz açmıyor. Ee, onu da söyleyeyim.
A S. Düz. Google. F. H. A.
Uygulamaya girelim.
A. O. A. T D.
Kullanışlı dediğim gibi. Ee, ama o downloader o kadar da değil. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
A. T D.
Şunu ha geldi.
Ara. Tablosunda. Düğme.
Burada şuraya basıyoruz.
Etiketsiz. Tablosu.
Menü tuşu var oraya.
Hesabım.
Ve hesap oluşturdum ben.
Yer al. Program.
Hesap oluşmadan da olabilir.
Dışlanan güncel. Ayarlar.
Ayarlarına bir bakalım.
Genel indirme kur. Yukarı ayar.
Zaten açıklamanın açıklamalı.
Genel in ayar. Genel indirme kuralları. Devre dışı.
Bunları bilmiyorum.
Listesi. Wi-Fi. İşaretli.
Son burası ha, genel indirme kuralları şey.
Onay kutusu.
İndirmeleri nereden indirsin? Mesela bu Wi-Fi'yi kapatıp siz bunu seçerseniz Wi-Fi'den indirmez.
Mobil üç G eğik çizgi dört G işaretli.
İkisini istiyorsunuz. İlk bunların ikisini de işaretlemeniz gerekiyor.
Donanım özellikleri devre dışı.
Bu menüye bakalım.
Donanım özellikleri, telefonunuz hakkında donanım bilgisi.
Sanırım telefonla ilgili bilgi veriyor basınca.
Uygulamaları filtrele. Bu cihazda uyumlu olmayan uygulamaları gösterme. İşaretli değil.
Bunu kaldırmanızı öğreniyorum.
Onay kutusu.
Ee, zaten bu çok güzel bir özellik. Uyumlu olmayan uygulamaları bile buradan bulup indirmenize olanak tanıyor. Bunu varsayılan da işaretli gelir. O zaman uyum, uyumsuzları şey yapmaz, e, göstermez. Ama bunu kaldırmanızı tavsiye ederim.
Aptoide otomatik güncelleştirmeyi etkinleştir.
Bu Aptoide'nin yeni sürümü çıkınca otomatik olarak güncelliyor.
Devre dışı. Aptoide otomatik yetişkin içerik. Dev yetişkin içerik.
Bilmiyorum.
Olgun içerik.
Bilmiyorum.
Yetişkin numarası ayarlı.
Burada pin diyor. Bunu da bilmiyorum.
Güncellemeler. Devre dışı.
Ha, buraya gelelim.
Güncelleme bildirimi. Yeni güncelleme bildirimlerini göster.
Yeni güncelleme çıktığında bildirim gönderecek.
İşaretli. Onay kutusu.
Oto güncellemeyi etkinleştir.
Bu bunu pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Uygulamaların otomatik güncellenmelerini etkinleştir.
Ee, bu aslında bunu ben de kaldırayım da.
İşaretli. Onay kutusu.
İyi bir özellik ama bunu açınca mesela bir uygulamanın güncellemesi çıktı. Durduk yere paket yükleyici geliyor. Bu Aptoide A P K olarak kurduğu için bunları bu direkt sizi paket yükleyiciyi açıyor. Yani güncellemeyi indiriyor sizin haberiniz olmadan. Ee, indirdikten sonra yüklemek için A P K'yı çalıştırıp sizin işinizi engelliyor. Paket yükleyici geliyor. Ee, siz de bu ne diyorsunuz bir anda. Yani o yüzden bunu kaldırmanızı öneririm. Zaten bildirim geliyor. Siz bildirime tıklayınca bildirime güncelliyor otomatik. Böyle kalmasına yarar var.
Bana oto Bana sadece kararlı uygulama sürümlerinin güncellemelerini göster.
Ama ben yine de açacağım. Bu mesela
Burayı işaretlerseniz beta sürümlerinden haberdar olmazsınız işaretli değil, onay kutusu.
şey mesela bir uygulamanın güncellemesi çıktı. Bir uygulamanın güncellemesi çıktı ama hala beta sürümünde. Bunu size göstermiyor. Bildirim olarak.
Sistem uygulamalarını dahil et.
Bunu seçerseniz e, sistem uygulamalarının
Bunu işaretleyerek sistem uygulamaları, aygıtın üreticisi tarafından yüklenmiş uygulamalar, güncelleştirmelerinden haberdar edileceksiniz. İşaretli, onay kutusu.
seçerseniz sistem uygulamalarının da güncellemelerini size bildiriyor.
Program, otoma, programlanmış indirmeler, devre dışı.
Bilmiyorum.
Otomatik yükleme, planlanan indirmeleri bir Wi-Fi bağlantısı bulunduğunda otomatik depolama, devre dışı.
Bunu da bilmiyorum. Bilmiyorum.
Depolamayı temizle. İndirilen dosya ön belleği, temayı değiştir.
Bunları bilmiyorum arkadaşlar.
Devre çok yakında.
Bu temayı değişti.
Kök izni, root, devre dışı.
Bunu da bilmiyorum.
Root yüklemeye izin ver. İşaretli, onay kutusu.
Bu sanırım şöyle bir şey. Bunu kaldırırsanız Aptoide kurulu olduğu sürece root yapmıyor cihazınıza. Root falan.
Hakkımızda, devre dışı.
Bu da hakkında bilgi veriyor. Evet, ayarları bu şekildeydi.
Başlık, tab, düğüm, A, ara.
Şimdi bir uygulama kuralım.
Düzenleme kutusu, uygulama ara.
Mesela uygulama arama yerine yine bu sefer ne yazalım?
Klavye açıldı, al, düzen, büyük harf F, büyük harf E, büyük harf C,
Başka ücretli olan ya da Ceyda yine deneyelim.
dört, E, R, E,
Ceyda.
U, Y, F, D, Caps Lock, Q, Caps, A,
Evet, yazdık.
G, giriş.
Arama butonuna basıyoruz.
Klavye kapalı. Ceyda ücretsiz mobil as. Düğüm. Ceyda tam S R M
Tam sürüm. Giriyoruz.
elli e, U A en son diğer sürümler.
Buraları geçin. Buraya basarsanız uygulamanın bütün sürümleri çıkıyor ve siz seçim yapabiliyorsunuz.
Kur düğme.
Buradan uygulamayı kurabiliyorsunuz. Ee, tabii biz kurmuştuk zaten. Kura basınca yine biraz bekledikten sonra paket yükleyici geliyor. Bugünkü bir videomuz bu kadar arkadaşlar.
Ana sayfa ek.
Bir sonraki kayıtta buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Buna indac düğme.
Çok sık video gelecek artık, merak etmeyin arkadaşlar.
Bu düğme. Apoel Soft ekran kaydedici kaydediyor.
Tabii ki silinebilir bu.
on iki otuz yedi. Kay düğme durdur.